Bizim zooteknisimizdir o. Ondan aldığımız yem katkı maddeleri. Onu katıyorum içine. Az miktarda da tuz katıyorum. Buna rağmen şöyle çuvalı 50 kilosu bize 100 liraya mal oluyor. Ha, bunun içine başka şeyler eklenebilir. Protein değerinden kanola olabilir, soya olabilir. Sizin elinizdeki pamuk küspesi olabilir. Vesaire vesaire birçok şey eklenebilir. Yani sizin orada bulunan her bölgenin maddeleri farklı. Şimdi Trakya'da ayçiçek, buğday, arpa oluşuyor. Başka bölgelerde farklı farklı yemler olabiliyor. Mesela Trakya'da pamuk küspesi yok arkadaşlar. Bu yem şu an sıcak çıkıyor. Bir saat havalandıktan sonra, bir saat havalandırdığımızda bakın hiç toz yok. Az önce size yemliklerde gösterdiğimde bir miktarda toz vardı. Onun sebebi de, yani toz derken tam pelete basmamıştı. Basmama sebebi de su oranının az olmasıydı. Daha önceden hazırlanmış, o şekilde dökülecekti. Peletlenmemiş şekilde dökülecekti. Su katmadan yaptığımız için ondan birazcık ufak ufak taneler oluştu. Ama şu an bakın toz hiç yok. Nem oranını, yani suyunu ayarladığınız takdirde toz hiç olmuyor. Arkadaşlar size öneriyorum. Burada yaşamış olduklarımı sizinle paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Şu an yem bitmek üzere. Dök dök dök, hepsini dök yaptı. Getir bir kova daha dök üstüne.